Onun için uyarı verdiler herkese. Dediler P C R de alın az da olsa.
Eklem ağrısı olabilir, tamam mı? Ateşin çıkabilir. Bunlar normal. Ateş düşürücü bir e, ilaç alabilirsin, tamam mı?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar. İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Toplum Sağlığı Merkezi'nden geliyoruz bizler. Koronavirüs aşı, aşısı için geldik sizlere. Köyde sizleri aradık, göremedik. Muhtarımız burada olduğunuzu söyleyince biz de sizlerin yanınıza geldik. Önce bir eğitim vereceğiz, sonra da sırayla sizleri aşılayacağız.
Evet, tamam. Tekrar hoş geldiniz.
Ee, çok hafif ağrılar olabilir, tamam mı?
Size aşı yapacağız. Koronavirüs aşısı. Ee, inşallah aşıyla bu hastalığın sonunu getirecek. on dört sekiz. İsminiz ne?
Gül Hayat Onay.
Tamam. Geçmiş olsun. Yerkaya köyünde bir mezraya geldik. Mezradaki insanlarımız yaylaya çıkmışlar süt sağmak için. Biz de bu zorlu şartlar altında iki kilometre yol yürüdük. Yaylaya geldik. Yaylada kendilerine ulaştık. Eğitimlerimizi verdik. Bilgilendirmelerimizi yaptık. Aşılarımızı da uyguladık.
E, Hasköy olarak tüm köylerimize aşılama yapıyoruz. Her gün bir köyümüz e, bir köyümüze gidiyoruz. Gerekirse ev ev geziyoruz ve vatandaşımıza aşılıyoruz. Dört ekibimiz var. E, bu hem aşılama hem de filyasyonu bu ekiplerimizle beraber yürütüyoruz. E, şu anda e, Yerkaya köyünün bir mezrasındayız aşıları yapmak için.
Bizim sağlık ekipleri gelip e, evleri tek tek dolaşınca e, bütün e, şeyleri bulamayınca nerede sordular diye biz de yaylaya çıkmışlar. E, su sağım yapıyorlar diye e, yol gösterdik. Onlar da üç kilometreye yakın e, patika yolundan gelip e, bütün zorluklara rağmen e, devletimiz e, bütün e, şeyleri her yere ulaştırmaya çalışıyor. Sağlık ekibiyle birlikte, her şeyle birlikte.
Bugün tüm sıcağa, tüm zorluğa rağmen vatandaşlarımızın yan- yanında olduk. Tüm yolları, patikaları aşıp gerekli hizmeti sunduk.
Gel. Resim çekilek.